Bu akşam dünya evine giren Deniz Çakır'dan herkesi şok eden görüntüler geldi. Davetlilerin Çakır'ı rencide etmesinin ardından oyuncu düğününde rezil oldu. O da zamanında küçük düşürdüğünü sandığı kişi bugün Deniz Çakır'ı küçük düşürdü. Oyuncunun eşi neler olduğunu anlamamışken Oktay Kaynarca bütün olanları anlattı. Daha fazla gizli kalmayan gerçekler bugün gün yüzüne çıktı ve duyanlar hayrete düştü. Yaprak Dökümü'nün Ferhundesi evleniyor. Başlarda Yaprak Dökümü dizisiyle yıldızı parlayan Deniz Çakır'ın canlandırdığı karakteriyle nefret edilen bir gelin olmuştu. Daha sonra ise gönüllere taht kuran Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle ekranlara gelen oyuncu, Hanım Ağa rolüyle çok sevilmiş ama o diziden ayrılmak zorunda kalmıştı. Sebebi ise türbanlı bir kadına ve ekmek yediği ülkesine ihanet etmesiydi. Sevgilisi bu durumun içeriğini bilmiyordu. Yaklaşık iki yıldır beraberlik yaşadığı iş insanı Bilgehan Baykal ile nikah masasına oturan Deniz Çakır, Sarıyer'de düzenlenen iki yüz kişilik kır düğününe çiftin aileleri, yakın dostları ve arkadaşları katılmıştı. Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin'in kıydığı nikahta Deniz Çakır'ın şahitliğini Sanem İşlerşen ile Zuhal Olcay, Bilgehan Baykal'ın şahitliğini ise Başar Başaran ile Habil Özden yaparken Oktay Kaynarca'nın düğüne davet edilmemesi dikkatleri çekmişti. Sebebi ise çok geçmeden ortaya çıktı. Aslında Kaynarca'nın düğüne davet edildiği ama rol arkadaşının üzerine vazife olmayan hareketler etmesi ve bu vesileyle diziden çıkarılmasından dolayı Oktay Kaynarca'nın düğüne katılması icap etmediğini düşünerek davete icabet etmedi. Oktay Kaynarca'nın bu hareketi büyük takdir toplarken oyuncu Deniz Çakır'ı ise rezil etti. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Oktay Kaynarca yerinde bir karar mı vermişti? Konuyla ilgili fikirlerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.